Just trust me, you'll be fine. And when I'm back in Chicago, I feel.
Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind of stone.
Bizim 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 bizim.
Bizim evimiz havuzlu.
Bizim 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 bizim.
Bizim evimiz havuzlu.
Bizim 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 bizim.
Türkçeyi kaç yaşında öğrendin?
Evet, Mardin Artuklu Konaklı Mahalle Selim abi 4380. Allah Allah var.
Bela sereme çave tera perine reza xemlate.
Kredi çektim de aldım daha yeni 1,5 milyon. Aa bak otobüse bak, arabaya bak, daha yeni aldım. Jelatinler üstünde sıfır.
Hayırlı olsun kardeş.
Eyvallah kardeş, eyvallah. Tena tena yollardan gidiyoruz zaten, sinirim bozuldu. Tena tena yollar.
Araba mı lan bu?
Tehlikeli yollar buralara kardeş biraz.
Lamiz dayı. Biri bana ditlerini bağıtlamadı. Tok mutluyum tok.
Bu hayatta seven sevdiğine lütufta bulunur yeğen.
Dayı bak, yeni dişlerim çok güzel oldu. Nasıl? Beğendin mi dayı? Dayı.
Lüfel var mı lüfel? Heh bol koy elini kolkak alıştırma.
Buradan berbercime sesleniyorum. Ben sana demeye Ronaldo tıraşı yap, aynı Hırremin gibi tıraş etmişsin.
Ve sırada ne varmış? Seçme Hikayeler. Sait Faik'in Abası Yanık kitabı.
Yazması yanı, kumbarası boyalı, yar beni.
Bumblebee. Exit Battle Mode. Canım.
Kenarından yapma. Tek taraflı ama tam teçhizatlı. Bir aşkta karşındayım full zaaflı. Alt tarafı sevgilin var yarı
Boza, Nafe, Sahalab, Ice cream, ice cream, ice cream, ice cream, Boza, Nafe, Dondurma, ice cream, ice cream, ice cream, ice cream, Boza, Nafe, Dondurma, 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 Boza, Nafe, Dondurma.
Şimdi bana kaybolan yıllarımı verseler.
Just trust me, you'll be fine. And when I'm back in Chicago, I feel.